Aslan Akbey, yıllar süren çalışmalarının ardından Mehmet Karahanlı'nın bir zaafını bulmuştu ve oğlu Efe Karahanlı'yı kaçırmıştı. Mehmet Karahanlıoğlu Efe'nin bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğduğunu herkesten gizlemişti. Ancak tam iki yıl sonra, yani bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Aslan Akbey bu bilgiye ulaşmıştı ve Efe'yi iki yaşındayken Karahanlı çiftliğinden kaçırıp gizemli bir orman evine götürdü. Ancak Aslan Akbey bu hamleleri yaparken Karahanlı çiftliğinde büyük bir hareketlilik yaşanıyordu. Kılıç, Efe'yi korumak isterken yüzüne aldığı bıçak darbesiyle yere düşmüştü. Bu sırada gelen seslerden dolayı Karahanlı ailesi uykudan uyandı. Mehmet Karahanlı ve yüzlerce adamı gece yaşanan bu olaydan sonra ayaklanmıştı. Kılıç, tek başına gizemli atlının peşine düşmek istedi. Ancak Mehmet Karahanlı buna izin vermeyip Kılıç'ın yanına yüzlerce adamını verdi. Böylece Kılıç, büyük bir ordu ile gizemli atlının peşine düştü.
Bu sırada Aslan Akbey Efe'yi bir orman evine götürmüştü. Yağmurlu bir günde şimşekler çakarken, gök gürülderken küçük Efe ve Aslan Akbey bir orman evine saklanmıştı. Havanın soğumasıyla Aslan Akbey küçük Efe'nin hasta olacağından korktu ve orman evinde bulunan sobayı yaktı. Aslan Akbey minik Efe'ye çok önem veriyordu. Belki de ilerleyen yıllarda bu küçük çocuğu büyük amaçlarda kullanacaktı. Ancak minik Efe'nin bu yabancı adamın kim olduğundan haberi yoktu ve tek isteği ısınmaktı. Aslan Akbey yıllarca bu anı yaşamak için çalışmıştı. Bu orman evini bile daha önceden yaptırmış ve tüm planlamalarını bir harita üzerine çizmişti. Efe'yi Karahanlı çiftliğinden nasıl kaçıracağını ve hangi yolları izleyip nereye saklanacağını hep hesaplamıştı. Fakat bu sırada orman evinin kapısı çaldı. Aslan Akbey büyük bir korku ile silahına davrandı. Gelen kişilerin kılıç ve adamları olduğunu düşündü. Ancak orman evine gelen kişi gizemli bir devlet görevlisiydi. Peki bu gizemli devlet görevlisi kimdi? Bu kişi Aslan Akbey tarafından çağrılmıştı ve belki de yeni bir dönem ve yeni bir sayfa açmak için gelmişti. Aslan Akbey, Mehmet Karahanlı'nın Efe'nin peşini bırakmayacağını biliyordu. Bu yüzden çok önemli bir hamle yapma kararı almıştı. Bu devlet görevlisine Aslan Akbey yeni bir kimlik çıkarması için emir vermişti ve belki de tarihe geçecek o an yaşanmıştı. Aslan Akbey devlet görevlisine istediğim kimliği hazırladın mı diye sordu ve bu kişi evet efendim diyerek merakla beklenen kimliği verdi. Peki bu kimlikte hangi bilgiler yazıyordu? Efe'nin yeni hayatı nasıl şekillenecekti? Aslan Akbey kimliği aldığında daha önce hazırlamış olduğu bilgilerin kimliğe geçtiğini gördü. Efe Karahanlı'nın yeni ismi Ali Candan olmuştu. Doğum yılı ise bin dokuz yüz yetmiş bir olarak kimliğe geçirilmişti. Aslan Akbey Dikkat çekmemesi için Efe'nin doğumundan önceki bir tarihi yani bin dokuz yüz yetmiş bir yılını kimliğe eklemişti. Böylece bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğan çocuklar araştırıldığında Efe'nin hiçbir izi olmayacaktı. Orman evinde bu önemli gelişmeler yaşanırken ise Kılıç yüzlerce adamla birlikte gizemli atlının peşine düşmüştü. Kılıç zekice bir hamle yaparak çiftlikten kaçan gizemli adamın atının ayak izlerinin takip edilmesini istedi. Böylece atın ayak izlerinin bir ormana gittiğini tespit ettiler. Ormana giren Kılıç ve adamları bir aşamadan sonra atın ayak izlerinin ikiye ayrılan bir yolda farklı bir yöne doğru gittiğini gördüler. Bu durumun ardından Kılıç bunun bir tuzak olduğunu anladı ve gerçekten de bu bir tuzaktı. Çünkü Aslan Akbey atının ayak izlerinin takip edileceğini bildiği için bir yerden sonra atından inip atını farklı bir yöne doğru sürmüştü. Kılıç bu durumu görünce adamlarının iki farklı yöne ayrılmasını istedi. Böylece gece boyunca saatlerce ormanlık alanda aramalar yapıldı ve sonunda ormanlık alanda küçük bir orman evinin olduğunu tespit ettiler. O sırada Kılıç'ın adamlarından biri heyecanla orman evine doğru silah sıkmaya başladı. Ancak Kılıç bu duruma çok sinirlenip Efe'nin içeride olma ihtimali varken nasıl ateş edersin diyerek orman evine silah sıkan adamı orada öldürdü. Saatlerce süren aramaların ardından Kılıç sonunda bu orman evini buldu. Ancak Aslan Akbey ve yeni ismiyle Ali çoktan orman evinden ayrılmıştı. Çünkü Kılıç ve adamları bu eve sabaha karşı ulaşmıştı. Aslan Akbey ise o sırada Ali'yi alıp kaçmıştı. Fakat o sırada sürpriz bir gelişme yaşandı. Kılıç orman evinde bir şey bulamasa da evin yakınında yeni kazılmış bir mezarın olduğunu gördü. Bu mezarı gören Kılıç ne olduğunu anlamadı ve korkmaya başladı. Kılıç, Karahanlı'nın düşmanlarının Efe'yi bu mezara gömdüğünü düşündü. Peki bu mezarı kim kazmıştı? Aslan Akbey'in evine gelen devlet görevlisi belki de son vazifesini yapmıştı. İki kişinin bildiği sır değildir amacı taşıyan Aslan Akbey bu kişiyi öldürüp oraya gömmüştü. Çünkü Aslan Akbey Ali'nin gerçek kimliğini kimsenin bilmesini istemiyordu. Böylece büyük bir endişeyle mezarı açan Kılıç farklı birinin gömüldüğünü görünce Efe olmadığı için önce sevindi. Ancak daha sonra şüpheleri daha çok artmaya başladı. Kılıç bu kişinin yeni gömüldüğünü anlayınca bir deliyle ulaşılır diye bu cesedi alıp Karahanlı çiftliğine çaresizce döndü. Mehmet Karahanlı ise büyük bir merakla Kılıç'ı bekliyordu. Kılıç Karahanlı çiftliğine döndüğünde yaşananları anlattı. Mehmet Karahanlı olayları dinleyince adeta çılgına döndü ve Efe'nin çiftlikten nasıl kaçırıldığını sordu. Kılıç, Efe'yi kaçıran kişinin at bakıcısı kılığına girdiğini söyleyince Mehmet Karahanlı çok canice bir hamle yapma kararı aldı. Mehmet Karahanlı Bu büyük öfkesini evinin yakınında bulunan at çiftliğini ve içinde bulunan herkesi yakarak dindirdi. Karahanlı çiftliğinde alevler yükseliyordu. Bu alevler Mehmet Karahanlı'nın içinde duyduğu büyük öfkenin alevleriydi. Ancak Mehmet Karahanlı'nın oğlunu bırakmaya niyeti yoktu. İstanbul'un her bölgesinin aranmasını istedi. Fakat Mehmet Karahanlı bu olayı konseyden gizli tutmaya devam ediyordu. Konseyin Karahanlı'nın bir oğlunun olduğundan hala haberi yoktu. Bu olayı sadece Kılıç biliyordu ve çalışmaları o yürütüyordu. Bu sırada Ali'yi İstanbul'da gizleyen Aslan Akbey daha fazla risk almak istemedi. Çünkü çok güçlü bir konumda olan Karahanlı'nın bir şekilde kendisini bulacağını biliyordu ve Aslan Akbey sürpriz bir hamle yapma kararı aldı. Her tarafta aranan Karahanlı'nın oğlunu kimsenin aklına gelmeyecek bir yere bıraktı. Bu yer yetimhaneydi. Böylece Ali Candan iki yaşındayken yetimhaneye bırakılarak kimsenin tahmin edemeyeceği bir yerde yeni ismi ve kimliğiyle kalacaktı. Bu sırada İstanbul'un her bölgesinde ve her sokağında aramalar yapan Kılıç sürpriz bir pilavcı ile karşılaştı. Arabada bekleyen Kılıç ve adamları iki tane çocuğun pilav sattığını gördü. Kılıç ve adamları çok yorulmuştu ve acıkmıştı ve bu minik pilavcı çocuklardan pilav almaya karar verdiler. Kılıç pilavcı çocukla ayaküstü sohbet etmeye başladı ve ismini sordu. Pilavcı çocuk isminin Süleyman olduğunu söyledi. Kendisine yardım eden kişinin de kız kardeşi Derya olduğunu söyledi. Kılıç bu iki minik kardeşin bu yaştaki mücadelesine hayran kaldı ve oradan ayrıldı. Fakat Kılıç ve adamları oradan ayrıldıktan sonra bir zabıta bu iki minik pilavcı kardeşlere saldırdı. Bu sırada kız kardeşini döven zabıtayı gören minik Süleyman bu olaya dayanamadı ve vurduğu bıçak darbeleriyle zabıtayı yere serdi. O sırada bu olaya şahit olan sürpriz bir isim de vardı. Bu kişi henüz oradan uzaklaşmamış olan Kılıç'tı. Kılıç uzaktan da olsa bu olayı arabadan izleyerek şahit oldu ve adamlarına Süleyman'ın başına bir şey gelirse bana bilgi verin diyerek oradan uzaklaştı. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş yedi yılını gösteriyordu. Ali'nin yetiştirme yurduna verilmesinden tam iki yıl geçmişti. Aslan Akbey'in bu hamlesi başarılı olmuştu. Çünkü kimse Ali'nin bir yetimhanede olacağını tahmin etmemişti. Ancak Aslan Akbey artık yeni bir döneme daha girilmesini istedi. Çünkü Aslan Akbey bu minik çocuğa çok önem veriyor ve hiçbir zaman risk almıyordu. Peki Aslan Akbey'in yeni hamlesi ne olacaktı? Ali'nin yetimhanede bulunduğu iki yıllık dönemde Aslan Akbey yine boş durmamış, bazı planlar yapmıştı. Aslan Akbey'in yeni hamlesi Ali'yi güvendiği bir aileye evlatlık olarak vermekti. Ve bunun için Ali'yi yetimhaneye verdikten sonra tam iki yıl boyunca bir aileyi takip etti ve bu aile ile dostluk kurdu. Peki bu aile kimdi?
İstanbul'un sakin mahallelerinden birinde Ömer Efendi olarak bilinen bir müezzin vardı. Ömer Efendi'nin Nazife adında da bir eşi vardı. Ancak Ömer ve Nazife çiftinin yıllardır üzüntüsü olan bir sorunu vardı. Ömer ve Nazife'nin yıllardır bir çocuğu olmamıştı. Bundan dolayı evlatlık bir çocuk alma niyetleri vardı. Bu durumdan haberdar olan Aslan Akbey bu ailenin güvenilir olduğunu ve yine kimsenin dikkatini çekmeyeceğini bildiği için Ali'yi bu çifte vermeye karar verdi. Ancak Aslan Akbey Ali'nin gerçek kimliğini onlardan da gizlemişti. Sadece onların yetimhaneden Ali'yi almasını kolaylaştırmıştı. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş yedi yılını gösterdiğinde Ali dört yaşına gelmişti. Aslında gerçek adıyla Efe dört yaşına gelmişti. Çünkü Efe'nin gerçek doğum yılı bin dokuz yüz yetmiş üçtü. Fakat Aslan Akbey Efe'nin yeni kimliğinde doğum yılını bin dokuz yüz yetmiş bir olarak belirlemişti. Bu Aslan Akbey'in aldığı bir önlemdi. Böylece Atatürk Yetiştirme Yurdu adındaki bir yetimhaneye gelen Ömer ve Nazife çifti bir çocuğun kendilerine önerildiğini gördüler. Bu önerme talimatını aslında Aslan Akbey vermişti. Fakat bu noktada bir sürpriz de yaşandı. Ömer ve Nazife çiftinin soyadı Candan olarak biliniyordu ve yetimhanede bulunan Ali'nin soy ismi de Candan'dı. Aslan Akbey belki de Ali'nin soyadına uygun birilerini bulmayı da daha öncesinden hesap etmişti. Böylece bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ömer ve Nazife çifti kim olduğunu bilmedikleri minik bir çocuğu yetimhaneden aldılar. Fakat Ömer ve Nazife çiftinin evlatlık olarak aldığı bu çocuk Büyük Baron Mehmet Karahanlı'nın Efe'siydi.